Öldü. Siyah sayfaları yırtıp yırtıp harcayanları, elimde kalanları solup gider. Siyah sayfaları yırtıp yırtıp harcayanları, elimde kalanları solup gider beni karan. Gitti. Şimdi başka şarkıya geçiyoruz.
Hayat gurur ile donar umutlar.
Arkadaşlar. Sus artık, sus sus.
Siyah sayfaları yırtıp
Sus yeter. Allah'ım başka öbür şarkı. Şimdi arkadaşlar bas gaza.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım.
Sağ sol çek.
Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Tıklım olsa ne yazar söyle yavrum, beni kim tutar?
Beni kim tutar?
Vay anam ben belalıyım be vay anam.
Anam.
Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Kim tutar seni bas gaza?
Tutar seni
Yollar seni hiç durma.
seni tutma.
Hadi uçur beni buradan.
Hadi beni
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar seni hiç durma.
seni durma. Hadi uçur beni buradan.
Hadi uçur beni buradan. Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım.
Görsem frene basarım çaktırmadan, güzel mi bakarım.
Üf, güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım.
Güzel misin bu işin? Hadi gel beraber yeri atalım.
Gel beraber yollara dalalım, kıvrak deli dolu bir C D takalım. Bokslar kaliteli baslar bum. Vay anam ben belalıyım be vay anam. Gözlerim toz pembe, egzozun sesi kulakları deliyor.
Hmm, bas gaza, bas gaza.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza?
Kim tutar seni bas gaza.
Yollar seni hiç durma.
Yollar
Hadi uçur beni buradan.
Gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma.
Gaza, kim tutar seni gaza, yollar seni durma. Hadi uçur beni buradan, bana ne, bana ne, bana ne, şimdi
Hadi uçur beni buradan. Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi öpeceğim, nerelere geldik diye sorma. Sen de istiyorsun, açık konuş, susma. Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi öpeceğim, benimle oynama, hadi gel kaçma.
bana ne, bana ne, bana ne, benimle oynama, hadi gel, hadi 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 hadi,
Hadi hadi açık konuş, susma. Vay anam bak geldik yola, vay anam aşık oldum ben sana, hadi beni biraz da getir gaza. Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Vay anam arkamda polis var, umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz.
Arkadaşlar bugün e, videomuz
yirmi dört çift sıfır sağa çek çabuk. Ay, bana mı çatar bu trafik cezası, benim hatam değil de kimin hatası?
arkadaşlar bugün e, nasıl video çekilip atıldığını ne gösteriyoruz.
Sözün gelişi çok güzel dinlemek berbat. Ey anam ey babam hep hayallerle ya.
Şimdi arkadaşlar buraya girsiniz.
Ne olursun polis abi beni bir kerecik affet.
Böyle girdiniz. Aferin.
Bir şans versen yaylan desem.
Sen yaylan desen.
Ehliyet ruhsat lütfen. Buyur abi. Evraklar tamam.
Arkadaşlar şimdi buraya da yapıp böyle böyle isterseniz böyle yapıyorsunuz.
Alkol de yok. Tutmayayım seni. Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma.
Bakın. İsterseniz bakın. Ee, size bunu böyle çekince böyle bir şey olacak.
Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma.
Ama ben yapıyorum şu an. Arkadaşlar. Sonra çektiğiniz videoyu yapıyorsunuz.
Hadi uçur beni buradan.
Tamam arkadaşlar, yaptığını sayıyorum. Sonra e, YouTube'a giriyorsunuz. Eğer kısa bir şarkılı video yapmak istiyorsanız hemen yine giriyorsunuz. Şar
Sıfır kilometre.
Sen benim üzümlü kekim. Ben sensiz nerelere gideyim?
Bilmem.
Mesela sen de arkadaşlar basıyorsunuz böyle üç nok böyle kalem kalem e, kalem gibi bir şey oluyor. Sonra e, ona basıyorsunuz. Sonra mü müzik ekleye basıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsun. Böyle müzik ekleden böyle istediğiniz şarkıya basıyorsunuz. Sonra böyle kırmızıya basıyorsunuz. Yüz olana kadar bekliyorsunuz. Sonra Steve'e basıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya. Sonra böyle yapıp böyle yapıyor. YouTube'a giriyorsunuz. Sonra böyle Sonra mesela böyle e, kanalınız, kendi kanalınıza giriyorsunuz böyle. Sonra şu artı işaretine basıyorsunuz. Sonra video yükleye basıyorsunuz. Sonra burada herhangi bir videoya böyle ne bileyim bekle. Mesela bunu açsın diyelim. Sonrakine basıyorsunuz. Sonrakine basıyorsunuz. Sonra bekle. Yanlış yaptım. Sonrakine basıyorsunuz. Sonra lan dur bir dakika, bir şey oldu. Değiştirmek istedim. İptal. Silen. Arkadaşlar bölümden sonrakine basıyorsunuz. Sonra ayrıntı ekleme. Bekleyin, yine gidiyorum, bekleyin. Sil lan. Mesela bekle. Şöyle basıyorum. Çektiğim bir video var mı? Şöyle.
Nasibin sandığın şeyin aslında senin bir imtihan.
Arkadaşlar sonrakine basıyorsunuz.
Nasibin sandığın şeyin aslında senin bir imtihanın olduğunu anladığında inanılmaz bir kırgınlık yaşıyorsun.
Sonraki. Sonra ee, arkadaşlar olmuyor.
Ama en güzeli ne biliyor musun?
Neyse biz bir coşkuyu verelim. Oradan sonrakine basıyorsunuz. Sonra böyle altı alt yazısını yapıyorsunuz. Sonra şöyle Google'dan böyle giriyorsunuz Google'a. Ya sonra e, böyle fotoğraf hangi videonun konusunu çektiyseniz ona basıyor. Onun fotoğrafını çekip yine e, giriyorsunuz. Sonra e, girdikten sonra yine böyle yine böyle YouTube'a giriyorsunuz. Sonra böyle fotoğrafı basıp o çek e, Google'dan hangi şeyin e, hangi böyle e, neydi? Hangi video çektiyseniz o fotoğrafın e, resmini yine aynı fotoğraf aynı yazıyorsunuz. Sonra çıkıyor zaten çıktığınız fotoğraf. Sonra basıyorsunuz o fotoğrafa, sonra e, zaten çıkartıyor. Sonra alt yazısına basıyorsunuz. Alt yazısını basınca da zaten alıyor. Alt yazısını yazıyorsunuz. Sonra sonrakine basıyorsunuz. Sonra çocuklara özel mi değil mi ona basıyorsunuz. Ee, sonra yine sonrakine bas. Sonra video yükleye basıyorsunuz.
O kadar oluyor. Sonra da bakın. Giriyorum.
Nasibin sandığı.
Böyle. Ee, siz zaten böyle atıyor buraya. At, attı. Sonra şu kitaplık yazan yerden video yükleniyor. Şu an video yükleniyor. Göstereyim de size. Şu video. Görün. Şimdi biz video verelim.
Bir araba alırım, mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be, vay anam. Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor, ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Üf güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım. Hmm, gel beraber yollara dalalım. Kıvrak deli dolu bir C D takalım. Bokslar kaliteli paslar bum. Vay anam ben belalıyım be, vay anam. Gözlerim toz pembe, egzozlu sesi kulakları deliyor.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım, bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim, nerelere geldik diye sorma.
Sen de istiyorsun, açık konuş, susma.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım, bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim, benimle oynama, hadi gel kaçma.
Hadi, hadi, açık konuş, susma.
Vay anam, bak geldik yola, vay anam, aşık oldum ben sana, hadi beni biraz daha getir gaza.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım Bas gaza, kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Vay anam, arkamda polis var. Umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz.
yirmi dört çift sıfır sağa çek çabuk.
Ay, bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Ey anam ey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desen.
Ehliyet ruhsat lütfen. Buyur abi. Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın.
Sıfır kilometre yeni bir araba.
Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve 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 vay böyle bekleyin. Hı. Ve bye bye. Abone abone abone. Salladım. <laughs> Abone abone. Arkadaşlar kanala abone olun. Kanala niye abone olmuyorsunuz lan? Mesela böyle başlıyor. Hiç kimse abone olmuyor neyse. Beynim lan. Siktir lan. Kim yazmış gerçekten bunu? Arkadaşlar kim siktir lan yazmış? Onu merak ediyorum. Yorumlara yazın biliyorsanız. Herobrine falan yazmış olabilir. Bir de bu video. Ma, Mine, My, Minecraft Brawl Stars Muhammed Enes bir iki üç. Onu biri yazmış. Dayım yazmış kesin. Gerçi dayım oyunu hiç bilmiyor. Öğrenmiş olabilir. Evet.
Üzülürüz.
Deli, delidir.
İlk sayıyı ben alacağım gibi.
Mesela burada var. Daimi yeniyorum lan. Geber.
Görmüyorum.
Telefon çekmiyordu orada.
Bu telefon ha- hak eden dediğin gibi kötüymüş. Deli, delidir.
Niye abone olmuyorsun lan?
İlk sayıyı ben alacağım gibi.
Görmüyorum.
Bize bu videom var. dört kişi görmüş bile. on altı saat. Ama niye abone olmamışlar? Allah Allah. Döner koyacaktım ben bunu. Kardeşim video çekiyor. dört kişi görmüş ama kimse abone olmamış. Niye? Hmm. dört kişi görmüş ama kimse abone olmamış. Şimdi ben bağırıyorum. Tırmaz. on iki kişi görmüş kimse abone olmamış. yirmi beş kişi görmüş kimse abone olmamış. on dört kişi görmüş kimse abone olmamış. on iki kişi görmüş kimse abone olmamış. otuz yedi kişi görmüş kimse abone olmamış. otuz bir kişi görmüş kimse abone olmamış. Son, ama on iki kişi görmüş kimse abone olmamış. on beş kişi görmüş kimse abone olmamış. yirmi dokuz kişi görmüş kimse abone olmamış. Niye abone olmuyoruz? Yarayayım. Kafa topu. İki video daha yüklenmedi. Ne iki videosu? on bin video. <laughs> Arkadaşlar. Devam edelim. Bekleyin. kırk, kırk dokuz kişi görmüş kimse abone olmamış. yirmi yedi kişi, kişi görmüş kimse abone olmamış. yirmi, yirmi beş kişi görmüş kimse abone olmamış. kırk, kırk altı kişi görmüş kimse abone olmamış. Red Ball videosu otuz iki kişi görmüş kimse abone olmamış. Arkadaşlar işte niye abone olmuyorsunuz? Söyleyin. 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 Yoksa yoksa vallahi ben insan vururum. Abone olun lan. Oldunuz mu lan? Ha? Oldunuz mu lan? Hı. Ya bu da yavaş gözüküyor mesela. Tık. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Yani demek istiyorum ki Tamam. Yani ben arkamda biri mi var benim? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Bakın kim var? Öf. İşte bu muydu şimdi? Hı? Allah'ım. Hadi bakın hangi el daha gerçekçi görebiliyor musunuz? Görebildiniz mi? Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayınız. Ve like atmayı unutmayınız. Ve bay bay. Bekleyin. Tut. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Tabii daha fazlasını istiyorsanız ya da istemiyorsanız her neyse işte. Bir şey söylemek istiyorsanız ya da söylemek istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayınız. Ve bay bay. Çık çık çık. Çık çık çık. Oya, oya. Hmm, sil sil sil. Sil lan. Tamam. Yuh. Hmm. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Daha fazlasını istiyorsanız, istemiyorsanız her neyse her neyse. Abone olun lan. Bay bay.
Biz yapmıyoruz. Herkes böyle yapıyor bizim orada. Kürtü de böyle yapıyor, Türkü de böyle yapıyor.
Ah, hadi maşallah bilir misin?